Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Bu videoda farklı bir karakterle sizlerleyim. otuz level bir savaşçı yapmıştım ben. Bunu katta çar kasmak için kullanıyordum normalde. Oyuna yeni bir arkadaşım başladı. İtemleri ona verdim. Ateşli itemleri çar kasması için. İtemler onda şu an. Ben farklı bir set yapacağım. Şu an için bu itemlere sahibim. Şöyle bir dolu var. kırk üç ort. Ateş tılsım artı dört, otuz böcek, üç savunma, alttan da bir savunma geliyor. dört savunma oluyor. iki yüz D P var. Kalkan da sersemlik işime yarıyor. Onun dışında önemli değil efsunlar. Kolyem de yine on ateş veriyor. bir buçuk K'da I P. Kuşak yirmiymiş. Düşük rütbe var. Normalde düşük rütbede kasıyordum bunları. Katta çar kasarken az da olsa hasar arttırıyor. Ben şimdi doluya element atmaya deneyeceğim. Çarlarda az da olsa puan var. Umarım artı üç yapabiliriz. Ben geldim çara. Doluyu da aldım bu çarın üstüne. Toplam dört yüz puan var çarda. Ben ateş elementi ekleyeceğim doluya. Ateş daha çok işime yarayacak benim. Katta, doyumda falan ateş kullanacağım. Hangisi ateş? Onu bir bulalım başta. Ha, ateş burada. üç yüz onur madalyasıyla alıyoruz. Bende dört yüz var. Bir tane satın alabiliyorum. Deneyeyim şunu. Her elementte bir ile sekiz arası eriyor. Rastgele. bir de erebilir. sekiz de erebilir. Bu aralıkta eriyor. S T R'yi de yine aynı şekilde iki ile on iki arasında eriyor her artıda. Deneyelim. Başarısız oldu bu. Farklı bir karaktere verip geliyorum tekrar. Bu karakterin de tam üç yüz onur madalyası var. Bir kere deneyebiliyorum. Başarısız dediğine. Farklı bir karakterle tekrar atayım ben. Bir karakter daha getirdim ben. dört yüz madalya var bunda da. Alayım tekrar ateş yazısını. Bir kere deneyebiliyoruz burada da.
Başarısız dedi. Bayağı yoruyor ya. Bir karakter daha getirdim ben. Bunda da dört yüz var. Bir kere deneyebileceğim yine. Umarım geçer. Çok yoruyor. Yine başarısız dedi. Farklı karakterle geliyorum hemen. Bir karakter daha getirdim. dört yüz var yine. Satın alayım ben. Tek deneme. Bu da başarısız. Sanırım bunu ben artı üç yapamayacağım. Bu karakterde üç yüz kırk onur madalyası var. Bir yazı daha satın alıyor. Doluyu almayı unutmuştum. Onu alıp geliyorum hemen. Doluyu aldım ben. O sonunda başarılı oldu ya harbiden. Bakalım kaç vermiş. Bir vermiş. Olsun, yapacak bir şey yok. Artı ikiye deneyeceğiz şimdi. Yine bir tane alabiliyorum ben. Tekte geç lan hadi. Başarısız. Ben başka bir karakter getirdim. Bir tane de bundan deneyebilirim. Şu anda bir tane zaten. Başarısız yine. Bir deneme daha atalım. Çok yordu ya. Harbiden. Yine başarısız dedi. Tekrar geldim ben. Yine bir deneme atabiliyoruz bundan. Hadi geçtim bu sefer. Olmadı. Bir deneme daha atıyorum arkadaşlar. Bu geçecek gibi ya. His geldi. Yine başarısız. Bir deneme daha atalım. Çok yordu. Geçmesi lazımdı ya. Ben kendi silahımı atmıştım şimşek. dörtte üç atmıştım. Yine geçmedi. Tek deneme daha atıyorum. Yine başarısız. Alıştım artık. Farklı bir karakterle geldim ben. Bir deneme atabiliyorum yine. Umarım geçer bu sefer. Bir de bayağı uğraştık. Bari güzel bir oran gelsin. Başarısız.
Geldim tekrar bir deneme atacağım bunda. Bayağı azaldı puan olan çarlarında. Bakalım umarım artı üç yaparsın. Heh, sonunda oldu. sekiz geldi ya. dokuz falan olsun. bir geldi. <laughs> Tekrar geldim. üçe deneyeceğiz. Umarım ikiye yorduğu kadar yormaz bize. Başarısız. Yoracak gibi bakalım. Bir çar daha getirdim ben. Deneyelim bununla birlikte. Başarısız. Geliyorum hemen. Bu çar o çar gibi ya. Deneyelim tekrar. Hop bir anda üç oldun. Olmadı. Bu I D'deki son hesap. Bu da olmazsa farklı bir I D'de bulmaya çalışacağım varsa. Hadi artık. Oh sonunda ya. Harbiden derin bir nefes aldırdı ya. Bu neydi? iki idi. Umarım on olmuştur ateş. üç oldu. Bayağı iyi. Nereden baksan güzel. S T R on iki. Yine S T R fena değil gibi de daha iyi olabilirdi. Dolunay'ın son halini de sizlerle paylaşayım. Bayağı güzel oldu. <laughs> Değdi herhalde o kadar uğraştığımıza. Elementi biraz daha yüksek olsaydı iyi olabilirdi ama yapabilecek bir şey yok. Üzerimde toplam on sekiz on üç yüz M gibi bir para var. Bu parayla eksik itemleri almaya çalışacağım. Umarım uygun fiyatlı itemler bulabiliriz. İtemleri gösterirken simya panelini göstermeyi unuttum ben. Sadece efsanevi yakut var. Onun dışında simyam yok. Ben kask buldum. En uygunu bu on beş ateşlerin artı dokuz. Gerçi artısı da önemli değil. Artı yedi falan da yok mesela on beş ateşli. Onlara da baktım ben. Bunu alıyorum beş onu. on beş ateşli en uygun gümüş bilezikler dört won. Ben şöyle bir bilezik alıyorum. on beş ateş beş T L'ci üç hasar H P absorba. dört won'a da bunu aldım. Bakır küp alacağım ben. güç verdiği için. Artı dokuz beş beş Efsun alıyorum. Efsun çok önemli değil ama yani öbür gün satmak istersek daha rahat satılabilir. Bir won aldım bunda.
Ben zırhı beş ateş kırık alacağım arkadaşlar. H P absorbeli olduğu için bunu alıyorum. H P absorbe az kaldı biraz. Bilezikte de üç var. O yüzden bunu alıyorum. üç kırk beşe de bunu aldım. on sekiz on vardı. on üç on gitti. elli M'de Yang gitti. on üç on elli M'e aldım eksik itemlerimi de. Ben Porky de ayarlayacağım çara. on tane çekip geliyorum. kırk beş M gördüğünüz gibi fiyatları. Ben çektim on tane yavrucuk arkadaşlar. Açalım bunu da birlikte. Umarım on tane de çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. Tam parayla da alıp geleyim ben. Bir altı tane daha aldım yavrucuk. Onları da açalım. Demirci attı. Oh, sonunda attı, Kaan attı. Bu daha şekil duruyor ya Porky'den. Yani yüz yirmi gün kanımız var. Ben kendi çarımda Razador yaparken kullandığım kostümleri de aldım. Ateşli. İkisi de on beş ateş. Bunları da takayım. Şu an ateş direncim doksan. Simya ile birlikte doksan beş. İtemlerin son halini de göstereyim arkadaşlar. üç ateş vardı orada. kırk üç ort. on beş ateş kask. Tılsım artı dört. otuz böcek. üç savunma. Sersemlikli kalkan. on ateş, on hasar ip absorba. bin de H P. Ayakkabı bir buçuk K P, beş kritik. Bilezik on beş ateş, beş delici, üç ip absorba. Bura böyle. Bakır küpe bir de. Kuşak da böyle. Ben örümcek zindan üçüncü kata geldim arkadaşlar hasar denemek için. Bir de bakalım çarımız dayanacak mı? Ateş oranını göstereyim sizlere. doksan beş ateşim var şu an. Hava kılıcını yakayım. Öfkeyi de yakayım hatta. Pelerini attım. Gördüğünüz gibi canım çok azalmıyor.
beş K'da bir hasarım var kritikle. Bu videoyu da burada sonlandırayım ben arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.